Bugün köpek sahipleneyim diye az gittim, uz gittim, dere depe düz gittim ama bir baktım ki Haytap'ın emekli hayvanlar çiftliğinde kendimi bulmuşum. Şöyle bir bakalım burası neymiş, ne işe yararmış. Sorumlusunu arıyorum. Bana tavsiye ettiler gidin orada bir tane köpek sahiplenin diye, bir güzel kangal bulursun diye ama maalesef arkadaşlar feleğin çemberinden geçmiş. Artık emekli ayrılmış hayvanların olduğu yere geldim. Burada her türden, her çeşitten emekli hayvanlar var. Burada sorumlumuz Ali Laçinbala, Haytap Başkanı. Geçerken arkadaşlar köprüden Ali Başkan'ın yeri dedim. İşte gördüğünüz gibi emekli hayvanlar çiftliği projesini yapmış. Ben de bu kadar değişik geniş bir yer beklemiyordum. Hemen dedim burayı belgelemem lazım. Sizin de görmeniz lazım. Üstadım öncelikle merhabalar.
Merhaba. Haytap Hayvan Hakları Federasyonu Emekli Hayvanlar Çiftliği Osmaniye'desiniz. Birincisi Bursa'da kurulmuştu. Burası da ikincisi. Buyurun gelin.
Evet.
Bol bol eşeklerimiz var. Bunlar hep mağdur.
Mağdur derken?
İşte ayağı kırık.
Ha, ayağı kırık. Sağ arka ayağı kırık.
Hakkari'den geldi.
Hakkari'den bırakıp yani oradan gönderdiler.
Evet. Evet, araçla geldi. Ayağında kırığı vardı. Şimdi geziyor.
Bu arada Üstad sen Dijital Baytar kod adıyla Ali Laçınbala'sın.
Evet. Evet.
YouTube'da da hesabın var.
Yeni teknolojilerimizde artık insanlarda kullanılan teknolojiyi veteriner hekim sahada da kullanıyoruz. Ondan dolayı öyle vurma diye bir şey yok. Kesmiyoruz, yemiyoruz, vurmuyoruz. Onları emekli ediyoruz. Aynı bizler gibi de hissediyorlar. Şimdi bir de kuz var.
Şöyle bakalım. Bu
Bu arkadaş kör, görme özürlü.
kör mü?
Kokuyla hareket ediyor. Çok da akıllı.
Yeah. Yani
Evet, televizyonlarda veya işte çocukların gazetelerden veya mecmualardan, o kitaplardan gördüğü eşeğin canlısı burada var. Yeniköy'de.
Yeniköy'de. Yeniköy cennetinin, evet.
Kuş cenneti içerisindeyiz.
Kör olduğu halde kokuyla geliyor. Beslenmesini yapıyor. Bakın arkadaşlar gerçekten burada değişik türde hayvanlarımız da var. Bunların hepsi emekli mi?
Bunlar emekli. Bu keçilerimizi de geçen yılki yaz yangınlarından kurtardık.
Yaz yangını derken?
Bu keçimiz Manavgat'tan geldi.
Manavgat'tan.
Evet.
Oh, bak o kadar arkadaşlar gördüğünüz gibi dost canlıları ki.
Bu eşeğimiz de röportajı çok seviyor. Bu tip video çekildiğinde hemen yanımıza yanaşır.
Evet.
Böyle bir arka eşek işte. Yani eşek diyorlar ya. <laughs>
Şey peki yani bunun hikayesi?
Evet. Bu da yine Bursa'dan gelen bir canımız. Sahibi tarafından terk edilmişti. Geldiğinde gerçekten bir deri bir kemikti. Ölümle pençeleşiyordu.
Yeah.
Uyuzu vardı.
İşte şu anda da böyle kameralar oynuyor.
Maşallah. Vallahi bu
Böyle. Ha, eşekten korkmaya gerek yok ama yanında olursanız.
evet.
Önünde ısırabilir, arkasında çifte atabilir.
He, yanında olun.
Evet, yanında.
Vay.
Ve bu tip hayvanlara dokunurken elinizi kaldırmadan böyle ileriye doğru veya arkaya doğru devam edeceksiniz.
Evet, korkutmadan.
Elinizi hiç kaldırmayacaksınız.
Kaldırdığınız an.
Kaldırdın, bir daha böyle bacağına dokundun, çifteyi yersin.
He, ona dikkat edin arkadaşlar.
Evet.
Burada koyun sürüsü var.
Bunların hepsi az önce bahsetmiş olduğum gibi Marmaris ve Manavgat'ta geçen yıl yaz yangınlarından kurtulanlar veya sahibi tarafından alınmış, 3-5 ay beslenmiş.
O evet.
Kurban Bayramı'nda da kesilmeye gönülleri el vermemiş. İşte Tokat'tan gelen var, Yozgat'tan gelen var. Yani buradaki hayvanlar Osmaniyeli değil. Bir tane eşeğimiz var Osmaniyeli, o da Hasanbeyli'den geldi.
Allah.
Sırtından semer aylarca, yıllarca hiç inmemiş, hep ödemler olmuş. O da o şekilde kurtuldu.
Evet.
Şimdi mesela bir kuzumuz vardı. Kuzuyla annesini çiftçiden satın aldık.
Nerede? Evet.
Hemen bakalım. Tabii arazi geniş.
Özelliği ne? Yani satın aldınız.
Satın aldık. Niye aldık? Kuzu doğumda bağırsaklar dışarıdaydı. Ondan dolayı ameliyat geçirdi. Operasyon yaptık. Bağırsaklarını tekrar vücut içine aldık ve şu anda yine bahçemizde. O da buralarda bir yerde.
Maşallah.
Annesi şurada da.
Evet. Bu arada hocam bakın burası kaç dönüm arazi içerisinde?
Yaklaşık 10 dönümlük bir arazi var.
Evet. 10 dönüm arazi burası kuş cennetinin ırmağın kenarı olduğu için en azından hayvanlar ve doğayla baş başa.
Evet.
Ama resmen bir sürü sahibi oldunuz ha.
<laughs>
Evet, burada ana. Burada da güzel bir kafes var arkadaşlar. Benden istemiş olduğunuz Hint horozları burada var.
Evet. Tavşanlarımız var.
Evet, tavşan deme bana, kendimi kötü hissediyorum.
Tavşan kaçtı. Ancak
Buraya ne olmuş ya, böyle vurup vurup yamultmuşlar mı?
oraya eşekler geliyor. Biz tavşanlar için marul filan attığımızdan buraya girmeye çalışıyorlar.
Sürtünüyor. Evet.
Şimdi tavşanın bir de deliği var burada. İçeriden bir delik kazdılar. Buradan aynen.
Kender kazmış olabilir mi? Kender kazmış.
Kendiler kazdı. İçeriye, ta içeriye kadar da gidiyor.
Evet. Bayağı bir mağara. Korku dolu.
Yani
Şöyle bir bakayım. Oo, buradan geliyorlar.
evet. Evet, kuzumuz az önce bahsetmiş oldum.
Heh. Şu ameliyat mağduru.
Aynen doğduğu gün ameliyata girdi.
Heh.
Hemen annesinin yanına gidiyor. Bak hemen emecek.
Evet.
Bak hemen memeyi buluyor.
Ve bağırsaklar şu an içinde ha. Maşallah.
Ya o içinde artık bir aylık oldu kuzumuz. Kurtuldu.
Vay be.
Biz burada Yeniden bir yaşam hakkı derken bunlardan bahsediyoruz.
Evet.
Hani bu kuzu kesime gidecekti, gitmedi. Yine içeride bir ineğimiz ve buzağımız var. Çiftçimiz artık ekonomik düzeyden dolayı kaldıramıyor ve kesime gidecekken biz onları da satın aldık.
Evet.
Bu da ölene kadar bizlerle yaşıyor. Onu da yine çadırımızda göstereceğiz.
Bir hindili pilavın var.
Hindili pilav, herkes hindili pilav yapar ama benim gibi kimse yapamaz.
Nasıl olacak peki yani onu bir...
Şimdi bu hindili pilav çok önemli. Önce bir tarifine girelim.
Evet.
Şimdi bulguru alıyorsunuz, yaklaşık 160 kilo kadar bulguru.
160 kilogram.
160 kilo kadar bulgur almanız lazım. Yaklaşık bir 5 kilo kadar da tereyağıyla birlikte böyle harmanlaya harmanlaya pişiriyorsunuz. Üzerine de salı pazarına gidip 4 tane hindi alıyorsunuz. Sonra pick-up'ın arkasına koyup pick-up'ın içine hindileri de yerleştiriyorsunuz. Oluyor hindili pilav. Ne oldu Hasan abi? Eşek gene eşeklik yaptı. Hasan abi çok sinirlendirdiler. <laughs> Hasan abi ne oldu?
Perişan oldum be.
<laughs> Ne yapmışlar?
Açmışlar kapıyı. Orada yem hazır. Akşama yem hazır.
He?
Ona çöküyor. Şu var ya şu.
Ya bu zaten acayip bir arkadaş. Bak zaten tipinden belli.
Gözüm görmüyor diyor ama.
Bak. Böyle bir şey var mı ya? Bak adam her an hazır. Bak görüyor musun? 2 metre 45 santimi zaten dışarıda. <laughs> Ya bu var ya, biz bundan ne çektik? Gel Allah'ını seversen bak. Taşıma aletini bozdu bu.
Ha, şu biraz ben dövüşüm.
Nasıl?
Taşıma aletine kerkinmekten bak alet ileri geri gidiyor. Bozdu. Bir de bizim Telci Ferhat var. Zorla yaptıydı adam bunu. Şimdi tekrar gelecek.
Buldum.
Neyi?
Neyi buldun?
Atı mı?
Hı.
Neredeymiş?
Gitmiş böğürtlerin altından daha şu kadar yukarı sanki kendi düzelmiş de yukarı şeye çıkacak.
Heh, bir tane de atımız var.
Nasıl bir şey?
Sınırdan geldi. Şırnak'ın İdil ilçesinden. Tam sıfır noktasından. Kırık geldi. Biz kırığı yaparız dedik ama dedik Türkler Kürtler kardeştir dedik. Tamam biz neyse dedik, kabullendik. Aldık. Şimdi bakıyoruz.
Bir görebilir miyim?
Ne, yakın mı?
Bir bacağını kestiniz. Normalde atların vurulması gerekmiyor mu kardeş?
Evet. Yok bizde vurulma, öldürme yok. Hepsi hissedebilen canlılar.
Evet.
O eski devir dedi.
Gel.
Evet. Şu hindili pilav.
Hindili pilavın şimdi pilavına gidiyoruz. Hindiler oradaydı. Dur. Şimdi hindili pilav yapmak için önce hindiyi çekeceğiz, sonra pilav.
Evet.
Nasıl yapalım?
Sen çekmişsindir ya, alırız.
Tamam. Gel o zaman.
Arkadaşlar hindili pilavın resmini gördünüz.
Ha, burada da yine kesimden kurtardığımız anne ve buzağısı.
Heh, bu da. Evet.
Ekonomik nedenlerden dolayı çiftçimiz şu buzağı kesilir mi ya? Daha bebek.
Evet, evet öyle.
Biz bunları aldık.
Maşallah.
Haytap olarak.
Haytap.
Ha, bu arada Hasan abinin en büyük özelliğini, gel Hasan abi.
Hasan abi.
Gel gel. Hasan abinin en büyük özelliğini.
Dur kapımı kapayım. Bunlar beni perişan eder. Burada bulduğum yapmaz orada.
Heh. Hasan abinin en büyük özelliğini size anlatayım. Gel Hasan abi. Bu arada pilavımız.
Ha. Evet.
Hasan abi kasaptı.
Aslan kasap mı?
Evet.
Kasap. Biz kurda kuzuyu teslim etmedik.
Ben onu sucu evet. Evet.
Yani Allah var, sordum. Hiç bu eşeklerden sucuk yaptın dedim. Onu da yapmadım diyor. Bilmiyorum.
Yapmadım. Gerçekten yapmadım.
<laughs> Ama <laughs> neyse <laughs> o işin şakası, biz Hasan abiyi kesmeyi bıraktırdık.
Geldi geçti yapmadım.
Tövbekar oldu. Hasan abi artık yeniden bir yaşam hakkı vermeye çalışıyor. Şimdi 3 bacaklı ata gelelim.
Evet.
Ben şu pilava merak ettim.
Dur ilacı bakalım.
Bu 160 kilo pilav bu mu?
160 kilo pilav.
İşte
Oh, ha bunlar nereden geldi?
bunları dışarıdan satın aldım.
Bunlar da köyden aldık. Burada 100 bin liralık yem var.
Maşallah şey, bu fıstık şey değil mi?
Bu fıstık berisi. Ötede mısır, ötede buğday, bir tarafta yonca.
Fıstık tamam böyle.
Hepsi var.
Habire para harcıyorsunuz. Bunlar nereden geliyor kardeş bunun şeyi?
Haytap.org bağış sistemine girerseniz buradaki hayvanlara nasıl bir yaşam hakkı verdiğimizle alakalı hem orada doneler var hem de neler yaptığımızı görebiliyorsunuz. Yine dışarıda bir cennetimiz var.
Evet. Burası tam piknik alanı gibi. Ha, burada bir bahçe var ama.
Evet. Burası Haytap Bahçe, yeni bir proje. Burada 53 tane meyve ağacı var. Apartmanlaşan Osmaniye'ye inat. Biz buraya meyve ağaçları diktik. Aynı zamanda kuş cenneti havzasında olduğumuz için buradaki arkamdaki kuşları görüyorsunuz. Görünüyor mu?
Evet, görünüyor.
Bu ağaçlar 5-6 yıl sonra meyve vermeye başlayacak ve o kuşlar buradaki meyveleri yerken dışkı yoluyla veya gagalarından düşürerek bir ileriki bölgelere veya yine bu bölgelere meyve ağaçlarını arttıracaklar. Yeşil alanı da arttırmak için böyle bir bahçe yaptık.
Evet, evet, şimdi ileride bir eşeğimiz daha var.
Kalır burada. Gece 11'de 12'de gelir çadıra. Çadırı bulur.
Burada köpekler falan saldırmıyor mu?
Yok. Burada öyle bir şeyimiz yok tabii.
Çakallar falan.
Daha olmadı.
Çakallar var.
Çakal çok ama bunlara daha zarar vermedi hiç.
Ha, daha şu an başlamadılar.
Önemli olan dört bacaklı çakal değil, iki bacaklılar.
Heh.
Evet.
Biz burada haytap olarak onlara da engel oluyoruz. O iki bacaklı çakallar çok fena, çok.
İnşallah diyelim.
İşte üç bacaklı atımız. Sen gel çadırdan çık 700 metre öteye, buraya gizlen. Irmağın kenarında takıl.
Dur.
İdil'den mi geldi dedin?
Evet.
Evet, Şırnak'ın İdil ilçesinden geldi.
İlacını yapıyorum.
Sınırın sıfır noktasında
Çekebilirsen çek.
Evet.
bir bacağını ampute etmek zorunda kaldık. Ama nasıl akıllı bakın görüyorsunuz.
Evet.
Bakın bacağı yok.
Evet.
Gel Hasan abi. Bakın elimi hiç bırakmıyorum. Devam ediyoruz. Evet. Sık abi.
Tamam tamam kızım. Tamam tamam tamam. Az kaldı işte.
Tamam.
Heh.
Bunun orayı bir şeyle sarsak herhalde hiçbir şey olmayacak.
Yok.
Yok. Sararsak iltihaplanma olur.
He, bak açık ya.
Hayvanlarda açık yarayı kapatmamamız lazım.
Neden?
Yanıyor kendisi.
İltihaplanma olabilir. Göremeyiz ve enfeksiyon artabilir.
Evet.
Yani oksijenle bir arada olup ama aynı zamanda günlük de pansuman ve ilaçlamasını yapmamız lazım.
Bu düzeldi abi bayağı. Bu neci bu? Ölücüydü bu.
Evet, evet.
Hiç durmuyor.
Maşallah.
Maşallah diyelim.
Tripod gibi olmuş, 3 ayak olmuş ve hala yerinde durmuyor.
Evet.
Bir de bunun 4 ayaklı olduğunu düşünün arkadaşlar.
Yara iyileşmesi geçtikten sonra da protez takacağız.
Ha, bir de öyle bir şey var.
Evet. Yani öldürmüyoruz. At da olsa. Şimdi atlar ayakta uyuyorlar. Böyle kendilerini kilitlerler.
Evet.
Kilitlediğinde kırığı tekrar kırarlar. Yani kırık odağı sabit kalmadığından, zorlandığından tekrar oluşur.
Evet. Evet.
Ondan dolayı böyle bir durumu var. Bu canımız da işte bazen yatıyor. Yatarken geri kaldırmamız gerek oluyor.
Kalkamıyor. Evet.
Aynı bir insan gibi.
İnsan gücüne kalıyor yani.
Beraber kaldırıyoruz.
Evet.
Kalkamaz.
İnsanları nasıl engellilere şey yapıyoruz. Çok da akıllı. Bir annemiz aynı zamanda.
Aa.
Ancak insanoğlu tarafından sömürülmüş, kullanılmış, bacağı kırılınca da sokağa atılmış.
Hocam bak bu da bunun bekçisi.
Evet.
Bırakmaz bunları. Böyle bu da akıllı.
Maşallah. Gel.
Bunların arkasında.
Kuzuş. Korkutulmuş gibi. Seni yerim ben, seni yerim ben, yerim, yerim, yerim.
Kaç kişi istedi vermiyor. Bırakmıyor böyle hayvanları geziyor peşinde.
Korkma, korkma.
Gel bak gel.
Evet.
Gel benim oğlum. Gel sen benim oğlum akıllı ya.
Kuzum, kuzum. Arkadaşlar, vallahi ne diyeceğimi bilmiyorum. Bayağı duygusal anlar yaşıyorum. Videoyu burada bitirmek istiyorum. İlerisi olmuyor. Şimdi duygusala bağlarız, ağlarız. Olmaz. O zaman arkadaşlar ne diyelim? Normalde çoban köpeği için gelmiştim buraya Haytap'a. Burada bulursun dediler ama burada farklı bir dünya olduğunu hep birlikte gördük.
Vereyim bir tane. Ali Bey.
Ne diyelim arkadaşlar?
Yaşam ellerinizde diyoruz.
Yaşam ellerinizde diyoruz ve bundan sonraki süreçte bu canların daha güzel bir şekilde şartlarda bakıldığını görünce o mutluluğumuzu hep birlikte paylaşmak istedim ve diyoruz ki videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve hepsinden önemlisi haytap için o güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.